Tamam. Sevgili dostlar, şimdi kere, zeytinyağlı kereviz yapacağız. Önce iki tane kerevizimiz var. Bir tanesini soyduk videoyu fazla uzatmamak için. Yapraklarını böyle suya bırakıyoruz önce. Çünkü bunları sonra kullanacağız. Çorbamızda, kerevizimizde, başka yemeklerimizde ben seviyorum. Sonra güzelce ayıklıyoruz kerevizimizi. Sonra güzelce ne yıkıyoruz kerevizleri. Kerevizlerimizi yıkıyoruz. Şimdi bir tane büyük soğanımızı ay şeklinde ince ince güzelce doğruyoruz. Tenceremizin tabanına yayıyoruz. Sonra kerevizlerimiz pancarımızı soğanlarımızın üstüne bir kısmını yayıyoruz. Bir tane pancarımızı rendeliyoruz. Sonra bir kısmını, yarısını soğanlarımızın üstüne yayıyoruz. Bal kabağımızı, bir dilim bal kabağımızı, rendelediğimiz bal kabağımızı pancarımızın üstüne yayıyoruz. Kerevizlerimizi doğruyoruz. Ne ince ne kalın. Normal. Evet, kerevizlerimizi bu şekilde doğruyoruz. Bunun üzerine tekrar pancarımızı, kabağımızı yayıyoruz. İki diş sarımsağımız var. Sarımsağımızı ince ince üzerine doğruyoruz.
Tuzumuzu serpiştiriyoruz. İsteğinize göre tuzlu yiyen var, tuzsuz yiyen var. Kim nasıl yiyorsa öyle yapsın. Sonra yapraklarımızı ben yıkadım. Şimdi buradan güzelce ne ince olanlarından doğrayacağım üzerine. Bolca şöyle. Ya Ezzallah. Evet, şöyle güzelce ne yıkadım, doğradım. İnce ince doğrayacağım üzerine. Kokusunu, lezzetini, vitaminini versin diye. Şimdi üzerine şöyle bir avuç nar serpiştiriyorum. Onun da üzerine bir tane portakalın suyu, bir tane de limonun suyunu güzelce her tarafına gelecek şekilde döküyorum. Şimdi zeytinyağımızı koyacağız. Bir çay, yarım çay bardağı kadar zeytinyağımızı koyacağız. Şimdi fırın kağıdımızı güzelce ıslatıyoruz. Yemeğimizin üzerine güzelce kapatıyoruz kenarlarından bastırarak. Bu kendi suyuyla, portakal suyuyla güzelce kısık ateşte pişecek. Kapaktan damlayan sular bunun üzerine birikecek. Bu piştikten sonra bunu böyle toplayacağım güzelce. O biriken suyu dışarıya dökeceğim. Yemeğin içerisine katmayacağım. Yemek kendi suyuna pişmiş olacak. Piştikten sonra görüşürüz. Allah'ım gayret benden, bereketi senden olsun. Ben elimden geleni yaptım. Elimden gelmeyen ise elimi açıp Allah'a bıraktım. İşim Allah'a emanet. Evet, kerevizlerimiz pişti.
Şimdi üzerindeki kağıdımızı, yağlı kağıdımızı bu şekilde suyunu yemeğe akıtmadan alıyoruz. Şimdi bakıp test ediyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi altında çevirip göstermek istiyorum. Lokum gibi olmuş. Soğanlarımız, pancarımız lokum gibi olmuş. Çok güzel, lezzetli. Yapanlara, yiyenlere afiyet olsun. Kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı, paylaşmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Yapıp yiyenlere afiyet olsun.